Evet değerli spor severler, zevkle izlediğimiz müsabaka sonrasında nefes nefese takım kaptanlarıyla bir aradayız. Evet, yine ben her zaman mağlup takımdan başlamak istiyorum. 4-2 mağlup oldu evet teknik servis. Evet hocam, söz sizde.
Elimizden geleni yaptık. Kazanmamız gerekiyordu. Yani kazanamadık ama tebrik ediyorum. Grubu geçtiler. Biz elendik.
Evet, centilmence, evet tebrik ediyor, teşekkür ederiz.
Başarılar.
Bundan sonrası için başarılar size. Evet Ahmet hocam, son dakikada özellikle yatırdığınız kaleciyi de arkadaşınıza asist yaptınız ve 4-2 galip geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Biraz yaş ilerleyince biraz zor oluyor ama elimizden geldiği kadar yapıyoruz. 3'te 3 yaptık. Gruptan bir lider olarak çıktık. Arkadaşlara başarılar diliyoruz ama onlar kaldı herhalde. <laughs> Evet.
Başarı sizin.
Bir dahaki seneye hazırlanıp yeniden inşallah
İnşallah zaten
İnşallah inşallah.
hayırlısıyla.
teknik serviste biz
Dostluk kazandı.
Evet.
en eski yani turnuvaya katılanlar herhalde. Benim bu aşağı yukarı nereye baksam bir 19-20 sene oldu bu turnuvada. Artık bu sene son olacak herhalde.
Evet, 20 yıl. Evet, çeyrek asırlık bir maceranız olmuş.
Evet.
Kaleciyi yatırdığını göz önünde bulundurursak seneye de oynaması lazım.
Yok yok.
<laughs> Hayırlısı olsun. Teşekkür ederiz. Geçmiş olsun.
Biz teşekkür ettik.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Ahmet buraya, yumruk havaya.